5816 sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanun ifade özgürlüğü ve eleştiri hakkını kısıtladığı gerekçesiyle uzun süredir Türkiye'de bir tartışma konusu. Bu kanunun uygulanmasında eleştiri ile hakaret arasında ayrım gözetilmeden bireylerin yargılanması ve cezalandırılması ciddi mağduriyetlere yol açmaktadır. Hukuk insanları ideolojik terbiye etme aracı olarak değil, özgür düşüncenin ve farklı bakış açılarının güvenliğinin gecesi olarak işlev görmesi gereken bir realite tarihi eleştirel bir yaklaşımla incelenebilen, öğrenilebilen ve bireylerin yüzleşebildiği bir alan olmalıdır. Hakaret içermeyen fikirlerin ve eleştirilerin takibata uğraması toplumda tek tip insan yetiştirme anlayışının bir tezahürüdür. Halihazırda Türk Ceza Kanunu'nda 130. maddede düzenlenmiş olan ve ölmüş bir kimsenin hatırasına hakaret edilmesine hapis ve adli para cezası öngören bir kanunun varlığı zaten hepimizce malum. Bu kanun olduğu sürece sürece başka bir kanuni düzenlemeye hele hele kişiye özel olarak düzenlenmiş bir kanuna ihtiyaç bulunmadığını düşünüyoruz.